Şalpazarı Güdün Köyü'nden Hacı Mehmet Diner. Benim babam ustaymış. Çocukluktan beni yanına aldı. Biz çocukluktan ustalığı öğrendik. Hayatımız hep ustalıkla geçti. Yaşlıları dinlerdim. Devamlı yaşlı adamları dinlerdim. Yaşlı da adamlardan aldığım bilgiye göre benim yaşım şu anda 82, 83. Burayı cami yapılmadan evvel bir alim varmış. Bir alim. Bu alim ölmüş. Ama o zamanlardan tarih tutulmadığı için bilinmiyor. Ağızdan ağza, dilden dile gelen bilgiye göre bu alim ölüyor. Öldükten sonra alimin hanımı da alim imiş. Rüyasında hanımı, o ölen alimin hanımı rüyasında kocası diyor ki ne ona? Sen diyor git falan yere diyor bir cami yap diyor. Bir cami yap. Geliyor kadın buraya. Efendimiz buraları geziyor, dolaşıyor, dolaşıyor. Bir cami yapılacak bir yer bulamıyor. Geri gidiyor. O akşam gene beyi ona görünüyor. Diyor ki ne? Orada diyor iki tane su var diyor. İki suyun diyor ortasında bir yer var diyor. Oraya yap cami diyor. Kadın tekrar geliyor ekibiyle beraber buraya. Burayı keşfediyorlar bu camının yatağını. Ve kadın zengin imişler onlar. Adam tutuyor, taş topla diyor. Bu camiyi buraya bu çimene çeviriyor. Çeviriyor. Bu minarelerin temelini açarken bu sağ taraftaki minarenin temelinden su çıktı. Gerçekten su çıktı. Suyu tahliye ettik oraya dışarıya attık. Bu sol taraftaki minarenin tabanından su çıkmadı fakat 3 metre o yanından şu bilek kalınlığında su çıkıyor. Bilek kalınlığında kalın su çıkıyor. Onu da boruyla beraber topladık. Diğer suları da topladık. Buraya eski su deposunu yaptık. Eski su deposunu. Küçük burada belli. Şimdi burası güzel bir cami oldu.
Burada bu minareler yoktu. Burası düz bir camiydi. Biz bir karar aldık, buraya bu minareleri yapalım dedik. Önce bir tanesini yaptık. Baktık gördük günelik pek hoş olmadı. Dedik ya buna bir minare daha yapalım. Biz de burası güzelleşti. Gerçekten bu ikinci minareyi yaptıktan sonra buranın görünümü başka bir güzellik aldı. Başka bir güzellik aldı. Şimdi burada namaz kılmak insanın içindeki sıkıntıları atıyor. Ferahlıyorsun. İçinde bir sıkıntı kalmıyor. Ondan sonra hava bozuk olduğu zamanlar namazı kılıp selam verene kadarlık, farz namazını selamı verene kadar iki damla, üç damla atar, ıslatsın, seni ıslatasılık kadar yağmur yağmaz. Ondan sonra ne varsa boşaltır. Bura böyle bir yer. Allah'ın bunda da bir hikmeti var. Bu minarelerin yapılmasına karar aldık. Rahmetli Muhammed Bayraktar hocamız vardı. Allah rahmet etsin. Emekliydi. O önderlik yaptı. Onun önderliğinde ben de ustaydım. Bu minarelerin ustası benim. Yaptığım minarelerin de sayısını bilmiyorum. İstanbul'dan al da Rize'ye kadarlık her yerde minarem var. Sayısını bilmiyorum. Unuttum sayısını. Yaptık, başardık. Bugün de işte yaşıyoruz. Fakat şu 30 seneden bir yanıya artık hep buradayım. Her yaz buradayım. Buranın hizmetine layıkım. Elimden geldiği kadar hizmetini yapıyorum. Elimden geldiği kadar buraya hizmet ediyorum. İnşallah benden sonra da bir hizmet yapacak bir adam olabilir yani. Bu minarelerin yapılalı, biteli, hizmete açılalı 22 yıl oldu. Veya diyelim ki 23 yıl oldu.
Bir araya getiren Kur'an-ı Kerim'i kolay bir kitap kıldık. Kolay olmasından maksat yani öğrenilmesi. Tevrat'ı hiç kimse baştan sona ezberlememiştir.
كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها قالوا بلى قد جاء.
اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد. صل على طبيب قلوبنا محمد. اللهم صل على Tüm hamdü senaları olsun. Çok aziz ve muhterem cemaat-i müslimin, bizleri böyle güzel bir mabette bir araya getiren Kur'an-ı Kerim'i kolay bir kitap kıldık. Kolay olmasından maksat yani öğrenilmesi. Tevrat'ı hiç kimse baştan sona ezberlememiştir. Ama ne olacak yani? Sen başkasının Yerine tutmuştur. Ve biri senin hanım diyecek, buna bu kadar hak verilecek, bizim Karadenizli olmaz öyle şey diyor. Ben kız kardeşime hak. Karadeniz bölgesinde kızlara hak verilmemesi bir zulümdür.
Yağ çiçeği 15 TL. Yağ çiçeği 15 TL.
Allah'ın emrine şu örneği verelim. Orada efendim gayrimüslim birisiyle randevulaştığımız vakitte sözümüze bir hakkın riayet ederiz. O zaman inşallah dünya değişecektir. Eğlenmesini yapsın ama 6 haftalık süreyi güzel bir şekilde öğrensinler. Temel dini bilgilerini öğrensinler. Ahlaki erdemleri
صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل
tehdide karşı sağlam bir kalkandır. Nitekim Yüce Rabbimiz evliliğin bu
أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله.
رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.